Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimizde güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu var. Orijinal yayınlarına ait. İsterseniz gelin soruyu çözelim. Diyor ki bize x kare eksi dört kök üç x eksi altmış üç eşittir sıfır. İkinci dereceden denkleminde kök üç x eşittir t dönüşümü yapılırsa elde edilen denklemin kökleri t bir ve t ikidir. Buna göre bir bölü t bir artı bir bölü t iki değeri kaçtır? Arkadaşlar öncelikle bu tarz köklerin farklı verildiği sorularda mesela bir bölü t bir artı bir bölü t iki ya da t bir kare artı t iki kare ve kökler toplamı ve kökler çarpımının hemen gözükmediği sorularda verilen ifadeyi kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden ifade etmeye çalışırız ki direkt formülden sonucu bulabilelim. Bakın burada bir bölü t bir ve bir bölü t iki oldukça klasik. Payda eşitlerseniz ne gelecek arkadaşlar? T iki artı t bir gelecek bölü t bir çarpı t iki gelecek. Bakın dikkat edin. Üst taraf kökler toplamı, alt taraf kökler çarpımı. Yani t'ye bağlı bulduğum ikinci dereceden denklemin kökler toplamı eksi b bölü a. T'ye bağlı. Bakın dikkat edin, bunlar t'ye bağlı. Şu an hemen burada gidip bunu yapmayacağım. Çünkü burası x'e bağlı. Bana ne demiş? Bir dönüşüm yaptın. Sonra elde ettiğin ikinci dereceden denklemin t değişkenine bağlı köklerini söylüyor. O ayrı. Burada ne olacak? C bölü A olacak değil mi? T'ye bağlı. Buradaki A'lar sadeleşti. Geriye eksi B bölü C kaldı. Tamam. O halde ben bu denklemi olur da T cinsinden ikinci dereceden bir denklem haline getirebilirsem eksi B bölü A yapacağım. Kafam rahatlayacak. Soruyu çözeceğim. Peki yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ne demiş? Kök üç x gördüğün yere T yaz. Yani bu demek ki x gördüğün yere T bölü kök üç yaz. Aynı şey. O halde x gördüğüm yere yazıyorum. T bölü kök üçün karesi eksi dört kök üç çarpı T bölü kök üç eksi altmış üç eşittir sıfır. Buradan kare alırsam T kare bölü üç. Burada kök üçler birbirini götürdü. Ee, değil mi? dört T geldi buradan. Eksi altmış üç eşittir sıfır. Ne yap dedi bana? Eksi B bölü C yap dedi. Şurası A gibi gözüküyor. Çok pardon. Onu isterseniz hemen düzelteyim. Eksi B bölü C olacak. Ne dedi? Eksi B bölü C yap. Eksi B'miz ne? dört. C'miz ne? Eksi altmış üç. Yani cevap eksi dört bölü altmış üç. Yani ben orada eksi B bölü A bir de C bölü A vardı ya, hani ne ol, hani nasıl olsa sadeleşecek diye yani direkt eksi B bölü C yazdım. Yani orada kafanız karıştıysa eksi B bölü A'dan ne gelecek buradan? dört bölü bir bölü üçten on iki gelecek mesela. Altta da benzer şekilde bir bölü üç yine ters çevrileceği için yine mesela eksi altmış üç çarpı üç gelecek, oradan da sadeleşecekti. Ben o işlemi önceden yaptım ki hani pratik olsun diye. Demek ki cevabımız D seçeneği. Ne yaptık? İfadeyi düzenledik. Kökler toplamı, kökler çarpımı dedik. Verilen ifadeyi de t değişkenine göre düzenleyip formülleri uyguladık. Soruyu çözdük. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.